Merhabalar değerli arkadaşlar. Ben Kenan Hoca. Bugünkü konumuz sözcük türlerinde zamir konusu. Zamir, namı diğer adıl, ismin yerini tutan sözcüklerdir. Zamirleri iki kategoride değerlendireceğiz. Bunlardan ilki sözcük halindeki zamirler, bir diğeri ise ek halindeki zamirlerdir. Sözcük halindeki zamirlere baktığımız zaman şahıs, kişi zamirleri, dönüşlülük zamiri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler ve soru zamirleridir. Ek halindeki zamirlere baktığımız zaman ilgi zamirimiz var ve iyelik zamirimiz vardır. Sözcük halindeki zamirlerin ilki şahıs zamiri, yani bir diğer ifadeyle kişi zamiridir. Peki kişi zamiri nedir? İnsan adının yerini tutan zamirlere biz kişi zamiri diyoruz. Bu kişi zamirleri nelerdir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani 6 tane sözcükten oluşan zamirdir. Peki yedincisi? Kesinlikle yedincisi yoktur. Yani insan adının yerini tutacak olan başka bir zamir kesinlikle şahıs zamiri olamaz. Yani yedinci bir zamirimiz yok. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Örneklere baktığımız zaman çiçekleri birer birer ben suladım, başarının formülünü senden öğrendim cümlelerindeki ben ve sen sözcükleri insan adının yerini tuttuğu için şahıs zamirine örnektir. Dönüşlük zamirine baktığımız zaman ismin yerini tutan kendi sözcüğüdür. Kendi düşen ağlamaz. Kendin ettin, kendin buldun cümlelerindeki kendi sözcükleri burada dönüşlülük zamiridir. Bir notumuz var. Altın vuruş özelliği taşıyan bir not. Şahıs zamirleri dönüşlülük zamiriyle birlikte kullanıldığında anlatım bozukluğu olmaz. Bunu anlatım bozukluğunda bir kez daha göreceksiniz. Peki anlatım bozukluğu olmaz. Ne olur? O zaman cümleye pekiştirme anlamı katmış olur. Bütün işleri ben kendim yaptım. Burada pekiştirilen aslında öznenin kendisidir. Sözcük halindeki zamirlerin bir diğeri ise işaret zamiridir. İşaret zamirleri ismin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerimizdir. Şu, bu, o, şunlar, bunlar, onlar, öteki, beriki, öylesi, böylesi, şöylesi, diğeri ve benzeri sözcüklerdir. İsmi belirtmeyip bir ismin yerini tutuyorsa işaret zamiridir. İsmi belirtiyorsa ismi belirten tüm sözcükler zaten bildiğiniz gibi sıfatlara örnektir değerli arkadaşlar. İşaret bildiren sözcükler çekim eki aldığında kesinlikle zamir olur. Yani işaret zamiridir. Eğer çekim eki almazsa zaten hem sıfat olabilir hem de zamir olabilir. Onu, şunu, bunu, ötekini, berikini, şunlar, bunlar, berikiler, ötekiler ve benzeri şekilde çekim eki alan her işaret bildiren sözcük işaret zamiridir. Sence bu hepsinden değerli değil mi?
Beni orada beklemesini söylemiştim. Şimdi hepsindeki dendan haleki, oradaki d'de haleki bunlara örnektir. Bir diğer notumuz ise o onlar zamiri insan yerine kullanılıyorsa, yani insan adının yerine kullanılıyorsa kişi zamiridir. İnsan dışındaki bir varlık için kullanılıyorsa işaret zamiridir. İki cümleye baktığımızda her ikisindeki zamir de o zamiridir. Sabahları onun ötüşüyle uyanırım cümlesinde ötmek fiilinden de anlaşılacağı üzere insan dışında kullanıldığı için o zamiri işaret zamiri olarak kullanılır. Sabahları onun gülüşüyle uyanırım. Gülmek eyleminden de bu eylemin sadece insana ait olan bir eylem olmasını biliyoruz. Dolayısıyla insan olduğunu anladığımız için burada da şahıs zamirine örnek vardır diyebiliriz. Belgisiz zamire baktığımız zaman ismin yerini belli belirsiz tutan zamirlerdir. Burada yine bir özelliğimiz var. Bir not özelliği ya da bir altın vuruş mu diyeceğiz artık. Çekim eki alan belgisiz sözcükler belgisiz zamir olur. Biri, birisi, tümü, kimi, kimisi, hiçbiri, hiçbirisi, çoğu, birçoğu, bazısı, bazıları, herhangi bir, herhangi biri, başkası, şey, hepsi, herkes gibi sözcükler burada belgisiz zamire örnektir. Hiçbiri senin kadar sevilmedi. Anlatılanların tümü abartıdan ibarettir. Senin anlattığın şey çok doğrudur. Buradaki şey, tümü, hiçbiri sözcükleri de değerli arkadaşlar belgisiz zamire örnektir. Soru zamiri bir sonraki sözcük düzeyindeki zamirimizdir. İsmin yerini soru yoluyla tutan zamirdir. Kaç, kim, ne, hangisi, ne kadarı gibi sorularımız var. Tabi bunları kaç, kaçı, kim, kimi, kime, kimde, kimden, neyi, neye, neyde, hangisi, hangisine, hangisinde gibi bu şekilde de eklerle değiştirebiliriz. Gelenlerin kaçı öğrencidir cümlesinde kaç kelimesi burada yine soru zamirine örnektir. Olanları kimden öğrendin? Yine soru zamiridir. Kitapların hangisi senin cümlesindeki hangisi sözcüğü de yine soru zamirine örnektir. İşaret zamirinde, belgisiz zamirde ve soru zamirinde olduğu gibi soru bildiren sözcükler, işaret bildiren sözcükler, belgisiz anlamındaki sözcükler ek aldığında, çekim eki aldığında kesinlikle zamir olur ki burada da görebiliyoruz. Biz kaç öğrenci dediğimiz zaman sıfat olur.
Hangi kitap dediğimiz zaman sıfat olur. Yani soru sıfatına örnek olmuş olur. Çekim eki aldığı için bunlar kesinlikle ve kesinlikle soru zamirine örnektir. Burada 3 farklı notumuz olacak bizim. Zamirler yapım eki alabilir. Benlik duygusu. Ben burada kişi zamiridir. Lık lik eki isimden isim yapım ekimizdir. Dolayısıyla isim soylu sözcüklere gelerek isim soyludan yeni bir isim türetme ekimizdir bizim. Yani ÖSYM bu tarzda bir soruda sorabilir mi? Kesinlikle sorabilir. Zamirler bir edatla öbekleşip zarf ya da sıfat olabilir. Bu da soru olarak karşımıza gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir. Senin gibi öğrenci. Öğrenci burada bizim isim soylu sözcüğümüzdür. Gibi burada edatımızdır. Sen burada bizim kişi zamirimiz. Dolayısıyla senin gibi öğrenci, nasıl öğrenci? Senin gibi öğrenci burada niteleme sıfatına örnektir. Yine aynı şekilde gibi edatıyla sen kişi zamirini birleştirdiğimizde bir öbek haline geldiğinde durum zarfı olabilir. Çalışmak burada bizim fiilimizdir. Nasıl çalıştım? Senin gibi çalıştım. Dolayısıyla durum zarfına örnektir. Yani zamirler de sözcük türü olarak tür değiştirip zarf olabilir, sıfat olabilir. Zamirler tamlayan ya da tamlanan olabilir ya da hem tamlayan hem tamlanan zamir olabilir. Herkesin derdi. Burada herkes belgisiz zamirdir ve tamlayan görevindedir. Evin şurası dediğimiz zaman ev burada tamlayandır. Şurası bizim işaret zamirimizdir ve işaret zamiri tamlanan görevinde olabilir. Peki hem tamlayan hem tamlanan olabilir mi? O da olabilir. Neyin nesi? Ne de burada zamiri örnektir. Dolayısıyla hem tamlayan hem tamlanan burada kesinlikle ve kesinlikle zamir durumundadır ve zamir olabilir. Ek halindeki zamirlerimize baktığımız zaman değerli arkadaşlar, bunlardan ilki ilgi zamiridir. Burada biraz daha dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bir isim ya da bir zamire eklenerek ismin yerini tutan ki ekimizdir burada. İlgi zamirinde ki eki kullanılır. Benim puanım düşük, kardeşiminki yüksekti. Burada ki burada dolayısıyla puanın yerini tutmuştur. Bakın isme geldiği için puanın yerini tutmuştur. Sizinkiler ne zaman gelecekmiş? Buradaki ki ailenin yerine ya da arkadaşın ya da herhangi bir kesimin, bir insan grubunun yerini tuttuğu için dolayısıyla ilgi zamiridir. Yani ismin yerine geçmiştir. Yine burada bir altın vuruşumuz var. Ki eki im ya da in eklerinden sonra gelirse zamir olur. Yani ki eki de, da ekinden sonra gelirse ne olur peki? O zaman isim olur. Masadakileri buraya getirin. Burada ne olur? Masadakiler burada isim durumundadır. Ha, burada dediğimiz gibi ımki imkiye dikkat edeceğiz. Daki dekiye dikkat edeceğiz. Eğer ki, daki ya da deki şeklinde ise isim, ımki, ımki şeklinde ise ilgi zamirine örnektir.
Dersimizin son başlığı iyelik zamirimiz. İyelik zamiri ise tamlanan ekleriyle yapılan zamirlerdir. Derdini söyle, derman olayım. Dert senin derdindir burada. Senin derdin, bu sana ait olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki ek senin, sana ait olan bir durum olduğu için, dolayısıyla bir ismin yerini tuttuğu için iyelik zamiri diyebiliyoruz. Denizli'nin kızı, tozu, horozu cümlesindeki bütün tamlananlar burada iyelik zamirine örnektir.